Merhaba arkadaşlar, Alparslan kanalıma hoş geldin. Şu anda Ben on oynuyoruz. Ben on'de de, de çok çılgın bir bölümdeyiz. Hatta eğlenceli bölümü bile var. Ateş topunu oynamak istiyorum ben. Ateş topu. Bir de yangın gibi. <laughs> Gülmekten yapamıyorum. Oyunda. O canlılar veriyor. Ben şimdi buna savaşıyorum. Bir daha, bir daha. Ah, bir daha. Nasıl oğlum, kurt musun? Böyle şeyler yapıyorsunuz bana. Aha, hepsi öldü. Uy. Allahu Ekber. Ha, değişik dünya. Aha, haydi bakalım. Zaten ben böyle olacağını bilmezdim arkadaşlar. O yüzden hiç oynar mıydım? Tabii ki de oynamazdım çünkü. Yani tabii ki de oynardım. Çünkü bu oyundaki herkes güzel oynuyor. Allahu Ekber. Biri güzel dediğinde vallahi billahi bu şeyle dövmemiz gerek. Bir de en büyük düşmanımızı da dövmemiz gerek. Yani boss'unu öldürmemiz gerek. İki tane kaldı. Hobele bede bede iki. Yeah. Bu da bu ilk Takes Two'daki gibi ya. Yani aslında güzel demiyor. Ah. Ateşlerin işe yaramıyor. Bunun için ama bunun için okey. Aha. Ha. No no no. Al bakayım bir. Dostum, siz hangi boyuttasınız? Ah, bir de elektriklerle bunlar arkadaşlar. Baya ben bilmediğimiz bölüm var. O da yani şeylerin olması, kralların yani kendi krallığının neden buraya gelmesi, neden ailemizin de böyle saklandığını öğreneceğiz. Vay ya mesela Vahü P K P. Al. Ya burada bir yerde ıh kat vardı. Diyecektim de. Eee bu son. Şuraya gidelim bence. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve Cumlops, cumlops, cumlops. Evet, bu aşamadığınız bölümü kendiniz aşmanız mı gerek?
You can counterattack, remember?
Tabii ki de aç kendiniz açmanız, aşmanız gerek. Evet, çünkü bu oyunu indirirseniz en büyük şeyleri görebilirsiniz. Hatta ama hatta yuvarlak adamın şöyle poz çektiğini, sonra yuvarlak olduğunu anlayabilirsiniz. Yebe debe al. Cumlop. Üf, cumlops. Evet ama.
Picking the right alien could accelerate your victory.
Ha, o da şey var ya. Güçlendirici yıldız için. Uah! Hıya, huya. Ben İngilizce konuşuyorum, size anlamadığınız gibi. Zaten siz televizyondasınız, beni duyamıyorsunuz. Bu için şu adam gel. Bakın iyi izleyin. Bak bak. Hızlı adam. Hızlı adam yani. Oo. Bunda böyle değişik şey güçleri var. Mama alıyor kendine. Sonra ne bir, bir düşmanlara bakıyor. Sonra onları öldürmeye çalışıyor. Sonra bir bakmış maması bir almış. Ve sevinçle gülüyor. Çok komik yani. Böyle şeyler yapması çok komik. Yani aslında komedi mi eğlence macera dolu. <laughs> Bakın gördünüz mü? Benim dediğim gibi tabi. Bak bakıyor yok. Sonra onu pataklıyor. Sonra da bakmış yemeğini biliyor. Aa. Ama ne oldu?